Songül abla. Songül abla.
Ne?
Benim karnım acıktı.
Şurada bir yerde elmam var. Dur. Al.
Of ya.
Yangın var. Kalkın kızlar, uyanın. Yangın var. Çabuk dışarı çıkın. Dışarı. Yangın var. Dışarı çıkın.
Yangın neredeydi hanım?
Aşağıda mutfakta. Dışarı. Dışarı. Yangın var. Dışarı çıkın. Kızlar uyanın. Yangın var. Dışarı. Yangın var. Dışarı çıkın. Dışarı.
Ne oluyor ya?
Dışarı kızım dışarı. Hadi çabuk, yangın var.
Yangın. Kızlar yangın varmış. Ne? Nasıl ya? Eylül. Eylül uyan uyan Eylül.
Ne diyorsun ya? Ne yangını?
Ya bilmiyorum, yangın çıkmış. Eylül yangın çıkmış. Hadi hadi. Kızlar hadi.
Dur.
Songül hadi.
Tamam.